Ashlesh gözlerini yıldızlara dikti. Açlığı büyümeye devam etti. Artık bir mahkum 7. katmanda, derin suların en dibinde. Devrildi, yere yıkıldı. 7 eliyle göğe uzandı. Mutluluk! Nehir seni taşır. Neşe seni korusun. Sakin sular. Koru onları. Neşeyi benimse. Su, saldır. Süratle. Muhteşem. Bir daha. Neşeyle. Akın. Süzül. Yükselin sular. Burası benim diyarım. Su gibi coşkuyla. Burada yüzleşeceğiz. Nehir gibi ak. Gücüme denk kimse yok. Sonuna hazırlan. Geldim. Vakit geldi. Neşemiz kaçmasın. Gel bakalım. Yakında. İleri. Şen şakrak. Ne mutlu. Beni sınıyor musunuz ilahlar? Suretiniz ölünce üzülmek yok ama. Işığın sönmüş efendileri şimdi öfkeyle beden bulmuş. Sen bir hiçsin iblis. Senin gibi yüzlercesini yok ettim. Korkunun efendisi. Ne olduğunu da nasıl öleceğini de biliyorum. Hala karşıma çıkacak yüzün var mı Malcolm Graves? Sına beni Aloy. Başaracağımı biliyorum. Kamavorlu cesur Kalista bu hallere mi düşecekti? Atalarımız bir zamanlar yurttaştı Darha. Ölümün ikiz yüzleri. Cesaretimi siz de göreceksiniz. Adını biliyorum Sanuzal. Ölüm korkun seni zayıflatıyor. Atreus muydu? Bizimki gibi bir güç herkese nasip olmaz. Viego'yu eşiğimize bırakıp gittiniz muhafız. Komşuluğa sığmaz bu. Farkımız şu Jericho Swain. Ben ödediğim bedeli biliyorum. Tobias Felix, hilebazsın, kötü bir arkadaşsın ve seni sevmiyorum. Sen hayattayken Kamavor'a teslim olmadık Viego. Şimdi de olmayacağız. Unutulmaya yüz tuttun bin yaralı ayı. Ama sana son bir savaş bahşedeceğim. Gerçek mutluluk savaşın kalbinde. Kaçırmayalım. Ben 7. katmandan Nilah. Başlayalım. Hazır olun. Neşe mağlup olmayacak. Baron Nashor. Sen mi yaman, ben mi yaman? Tam dişime göre bir düşman. Kuzenlerine selamımı iletirsin. Efsanelerin canavarı, çık karşıma. Senden daha büyük ejderler de avladım. İşte kadim dünyadan gerçek bir canavar. Senin gibi bir efsaneyle savaşmaya can atıyordum.
Tutma kendini hiçlik yaratığı. Adil bir dövüş olsun. Hazırla kendini vadinin alameti. Heh! Diğer 8 dostuna beni nerede bulacaklarını söylersin. Başın sıkışırsa çağır beni Malcolm Graves ama çok da abartma. Tuhaf. Üçüncü bir varlık hissediyorum. Çok daha kadim. Heh, Malcolm Graves daha iyisine layıktı. Eski Kamavor'un musibeti başladığı gibi bitiyor. Kırık bir kalple. Çok hızlı oldu. Biraz kendimi tutsa mıydım? Kime çattığınızı anlamışsınızdır artık. Önüne çıkan her düşmanı ez. Büyüklüğüne bakma. En büyük canavarlar benim hakkım. Kimse unutmasın. Ben neşenin vücut bulmuş haliyim. Adımı unutmayın. Nilah. Rakiplerim genelde daha büyük olur. Ama sen de fena değildin. Nilah destanına eklenecek bir bölüm daha. Üzgünüm ama gücüm senin çok ötende. Becerikli ve kıymetli bir rakiptin. Teşekkürler. İblisi gördüğünde gücümü ona anlat. Öteki dünyada neşeyi bulasın. Kaderin nehri layık olmayanı boğar. Suyu hafife alma. Nehir yükseliyor. Sana yenilmem. Evet, neşeni bul. Yüzleş benimle. Her şeyde neşe. Bu nasıl neşe? Peki sen güçlü müsün? Coşku. Sadece sen ve ben. Suyun şiddetli hali. Bence makul. İtaat et iblis. Adıma şarkılar yazılacak. Dünyaya izini bırak. Savaşın huzuru. Gökler şahidim olsun. Su, bana gel. Su, şekillen. Ah! Ah! Adımı unutmayın. Ha ha! Neşem bitmiyor. Efsanemin son sayfasına gelmedik. Nilah destanı burada bitmiyor. Ben 7. katmandan Nilah. Sana meydan okuyorum. Tutkun büyük ama aklın yok. Evde mi unuttun acaba? <laughs> Çak bir beşlik iblis. Ah, ne yapıyorsun? O kadar sert vurulur mu? Sesin gergin geliyor. Çok mu korktun? Bekleyelim mi biraz? Neşenin efendisi Aşleş. Adıma ve kaderime el koydun. Karşılığında gücün benimdir.
Dünyaların ötesinde kudret ve neşe. Kötülük önümde titreyecek. Öldüğümde ruhum senindir Aşleş. Ama yaşadığım sürece gücün ve neşen benim. Karanlığı karanlığa boğ. Neşeyi ben seçtim. Yine olsa yine seçerim. Gücüme karşı koyacak düşman yok. Sular bizi bağlar, iblisi bağladıkları gibi. Bu tebessümün ardında muazzam bir güç var. Uyarayım dedim. Hissettiğim tek şey neşe. <laughs> Kolay değil. Bana 3 silah yeter. Su, beden ve akıl. Destanım uzun ve neşe dolu olacak. Su gibi akarsan hiçbir şey seni incitemez. Kadim canavarlarla yüzleşmeye bayılıyorum. Ne ilah ne de iblis beni durdurabilir. Hasedinden çatla iblis. Kontrol bende. Bir düşman bulsam da dövsem. Yaşamda ve ölümde sonsuz bir neşe. Korkuyu bırak. Gözlerini kötülüğe dik. Büyük düşmanla kavganın eğlencesi de büyük. Bir kötüye hükmet, geri kalanları yok et. Zafer ve iftihar. Bu güç uğruna her şeyimi verdim. Devleri devireceğim. Bu savaşlar tarihin sayfalarına yazılacak. Neşe içinde kendimizi kaybedelim. Kaderin nehri, bana rehberlik et. Masalı anlatılan kötülerle yüzleşip ölümsüz şarkılarda yaşayacağım. Tüm varlığımın tek bir tanımı var. Yıkılmayan ebedi bir neşe. Neşenin gücünü zapt etmek kolay değil. Tüm benliğini ele geçiriverir. Kötüler istedikleri yere saklansınlar. Hepsini bulup çıkarırım. 7 kilide uzanan 7 el. Özgürlüğü arzuluyor. Eskiden olduğum kişiyi hatırlamazlar. Ama kahramanlığımı bilecekler. Bilgewater güzelmiş. Her yerde öldürecek kocaman şeyler var. Düşmanlarım benden en az birkaç kat büyük olmalı. Adil olsun değil mi? Neşenin efendisi zindanında kuduruyor. Gücüyse benim ellerimde. Gözü dönmüş yarı ilahlar, kadim dünyanın ejderleri. Püf, bana yetemedi. Sıradaki gelsin. Geçmişim yok artık. İyilik getirme gücü için feda ettim.